Yok yok yok.
Babamla mezarlıktalar.
Sen yalnızsın.
Evet.
İyi hadi. Tekrar bayramımızı tebrik.
Hatta babam da çalışmıyor diye ben çalışıyorum.
Aman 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 aman.
Maalesef.
Tamam. Güzel akşam.
Aleykümselam.
Ee, şey ne yapacaksınız?
Şey ağaç oradalar.
Bir beraber fotoğraf alabilir miyiz?
Bir yere bağlayın olmazsa. Bir yere bağla.
Başkanım.
Babalarım bir de.
Babam ve ablalarım.
Şuraya şey, başkanımla beraber ya, kurbanlık olsun yanlarında.
Yani iki, kaç tane ablam var? Gel, gel.
Abim var.
Abla geç.
Abin nerede? Aman aman aman.
Bağlayacağımız bir ip var mı?
Evet oldu. Teşekkür ederiz böyle.
Hiç haberin yok muydu?
Yok.
Söylemediler.
Yok selam.
<laughs>
Daha yeni babam aradı gelecekler diye.
Ha iyi, tekrar.
Evet.
Bayramımızı tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ee, bize var burada. Ufak hediyelerimiz var. Müdürüm size.
Teşekkür ederiz.
Tamam.
Şekeriniz de burada, çayınız da burada.
Aileye de çok çok selam söylersin.
Teşekkür ederiz.
Oldu. Var mı isteğin biraz?
Bu da kurban poşetleriniz.
Okulda ihmal etme.
Böyle.
Ahmet'in. Maç. Gerçekten haç ama. Ama yek var ani. Arabaya var mı? İnşallah. Xuda xêra ve kabul bike. Eee oluyoruz.
Teşekkür ederim.
Bir hayır sahibi e, bunu yapıyor. Biz sadece e, aileleri belirliyoruz. Öncelikle herkesin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Huzur içerisinde, barış içerisinde e, sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Gördüğünüz gibi e, burada e, kurban kesmek isteyip de imkanı olmayan hemşerilerimizi tek tek tespit edip, hepsi değil de yani yapabildiğimiz kadarıyla bu hemşerilerimizi tespit ediyoruz. Gerek TOGEM üzerinde, gerekse muhtarlıklarımız üzerinden e, kurban ke- kesmek isteyip de kesemeyen, kesme gücü olmayan hemşerilerimize, vatandaşlarımıza hayır sahiplerinin de desteğiyle böyle kurbanlıklar veriyoruz. E, aileler için de çok güzel sürpriz oluyor. Hiç beklemedikleri bir şey ve gözleri hakikaten ışıldıyor. Bizi de mutlu ediyor. Ben hem e, hayır sahiplerinin hem de kendilerinin bayramını tebrik ediyorum. E, Cenab-ı Allah e, huzurlu, barışlı, güzel bayramlar bize nasip etsin diyor. Herkese saygılarımı iletiyorum.
Var başkanım.
Orada bir kızımız daha var. Sana da bir şey getirsin.
Buyurun.
Az bir şey daha gidelim. Hadi. Ne haber, iyi misin? İyi hadi.
E, ismim Esra. Belediye başkanımız bize çok güzel bir sürpriz yaptı. E, buradan e, belediye başkanımıza teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık. Bayramlarını şimdiden kutluyorum. Kendisini görünce teşekkür ederim.
Hiç beklemiyordum.
Çok güzel bir sürpriz oldu. Çek, kesmeyecektik. Başkanımız bize sürpriz yaptı. Teşvik ettiler, geldiler. Teşekkür ederiz.
Hayırlı bayramlar diliyorum. Bayram mübarek olsun. İyisiniz bir arzunuz.
Ee, oradan çekip
Kesmek ister misiniz?
Başkanım çok mutlu.
He?
Eğer Allah onu nasip ederse çok mutlu olurum yani. Çünkü canı gönülden.
İstiyor musunuz?
Nasıl istemeyeyim, Allah onu nasıl nasip eder biz istemeyiz.
Size getirdik onu. Hayrınızı kabul etsin. Olur mu?
Allah razı olsun.
İyi hadi.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Verene de vesile olana da.
Hadi tamam. Var mı bir isteğin, bir arzu?
Ne diyeyim, Allah başkanımdan devletimden razı olsun. Daha yani diyebilecek hiçbir şey yok.
Evet.
Yok. Gücüm yok ya, altı yedi senedir bu hastalıkla, lenf kanseriyle uğraşıyordum. Hani nasip diyordum üç dört seneye ya kendime gelirim ya gelemem. üç dört sene daha kesebileceğime de inanmıyordum. Allah nasip edince ediyor.
Evet.
Allah hepinizden razı olsun.
Var mı bir isteğin, bir arzu? Aman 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 aman. Arkadaşlar
Şey, beraber teslim etmek
Oo.
Muhtarım size keser verir.
Ha,
Ceylin. Oo.
Ay şok oldum gerçekten.
Eşiniz cezaevinde.
Cezaevinde.
He. Ne yapıyor? Sağlığın sıhhatini inşallah.
Sağlığımıza Çevrenin yardımıyla, devletimden.
Geçimin nasıl sağlıyorsun? Çevren yardım. Bu sene kurban kesiyor musunuz?
Allah'ına kurban. Kapımızı çalan olursa elhamdülillah bugünümüze şükür. Çalmayan olursa da Rabbimin rızkı emanet ediyoruz.
Kurban kesmek istiyor musunuz mesela?
Kim istemez Allah'ına kurban. Rahmetli babam zamanında hep keserdi. Tabii biz bekardık, çocuktuk.
Hmm.
Her zaman derim çocuklarıma, oğlum Allah nasip eder. Herkesinkini kabul etsin. Tez günde inşallah bize de nasip eder.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Hakkımıza katımıza hayırlısıyla. Ama böyle gördüm sizleri, gerçekten gurur duydum.
Dedik bir bayramlaşalım, bir hal hatır soralım ya. Bir de kurban kesip kesmek istemediğinizi bir sormak istedik.
Vallahi çok kim istemez.
Kesecek misiniz?
Ay inşallah Rabbim ağzınızdan işitir. Nasip eder, bir bakarsınız seneye de biz keseriz.
Bu sene olmaz mı?
Ne diyeceğimi şaşırdım ya.
Hemen oraya bırak. Hemen oraya bırak.
Bu senin oğlum.
Bırak. El atacak mı? Atmak istiyor musun? E hadi bakayım el at bakalım.
İnternette Ya diyordum gel acaba bizim de kapımız çalınır mı?
Sen başkan yanına gel.
He?
Başkan yanına gel.
Adı ne olsun? Adını ne koyalım?
Abdurrahman olsun mu ismi? Senin adın olsun. Sarıl ama sana bir şey yapmaz, sarıl. Heh.
Adını ne koyalım? Adını ne koyalım?
Ceylin söylesin. Ceylin ne olsun bunun ismi?
He?
Adını Abdurrahman koysun. Sonra abileri görünce dedim aman Allah'ım bu kesin bize dedim.
Peki Allah hayırlı etsin inşallah.
Bin kere inşallah.
Bayramınızda tebrik ediyorum. Çoluk çocuğu. Diğer çocuklar.
Bayramın yani ayrı bir konumu oldu. Gerçekten başkanım ayağına yüreğine sağlık.
Eyvallah, estağfurullah, estağfurullah.
Kesebiliyor muydunuz daha önceki yıllarda?
Hiçbir şekilde. En son işte çocuktuk, babam rahmetlik yapardı, onu hatırlıyoruz. Ama evlendikten sonra şu anki durum vaziyetle Allah kesenlerinkini de kabul etsin. İyi ki varsınız başkanım, iyi ki geldiniz, kapımızı çaldınız.
Eyvallah. Estağfurullah. Allah hayrınızı kabul etsin.
Gerçekten çok memnun kaldım.
Hem hayır sahiplerinin hem sizin hayrınızı kabul etsin.
Senin bin kere inşallah.
Çoluk çocuğunla nice güzel bayramlara.
Ay Allah razı olsun başkanım şuna.
Sağ olun.
Bu da bu gece uyumaz.
Hadi Abdurrahman, hadi bay bay. <laughs> Hadi bay bay.
Abdurrahman uyumaz.